Kapalı yine.
Allah aşkına endişelenme artık Zeliha. Bak birazdan gelecek, göreceksin.
İnşallah.
Siz oturacak mısınız daha?
Evet, biz biraz oturacağız.
İyi oturun. Ben odama çıkayım. Yapmam gereken birkaç görüşme var. Haberleşiriz. Sıkma canını.
Teşekkür ederim.
Zeliha. Ben dün gece söylediklerim için çok üzgünüm. Seni onun öyle baş başa konuşurken görünce...
Senin beni kıskanmaya hakkın var mı ki Berat?
Zeliha, bak ne olur beni biraz dinle. Biraz anlayışlı ol ne olur. Hadi gel biraz oturalım, kurban olayım. Hadi.
Bir daha elimi tutma Berat.
Zeliha, bak ne olur sana yalvarıyorum. Yapma bunu bize. Ben senden vazgeçemem Zeliha. Bunu benden isteme. Babamın yaptıklarıyla cezalandırma beni.
Ben seni cezalandırmıyorum Berat. Artık gerçekleri gör. Senle ben yan yana gelemeyiz.
Zeliha, ne olur.
Eve geç kaldım. Babandan sonra çıkan dedikodulara sen de benimkileri de eklemeyelim istersen. Ne kadardır kız bunlar?
Bilmem ki.
Bak çok yakında bu morukların hepsi ölür, her şey sana kalır. Asma kız suratını öyle, yalan sanki.
Bir şey ister misin gelin hanım?
Lavin, biraz daha tatlı ister misin? Biraz daha tatlı var mı Nurten abla?
Hemen getireyim.
Hemen getireyim. Vay vay vay. Sen var ya yalandan anladın ha o kadar. Baksana ne güzel keyif sürüyorsun burada. Oh ya ne güzel. Kız darılma hemen kız öyle. Bak Kerem'le bile bu kadar rahat edemezdin.